İyi günler. Çerkez Nart mitolojisi üzerine bazı temel bilinmesi gereken konuları izah etmek için bir dizi kayıt almaya karar verdim. Anladığım kadarıyla Facebook'ta ya da Wikipedia'da Çerkez Nart mitolojisinin hangi halka ait olduğuna dair bazı tartışmalar var. Öncelikle bir konunun altını çizmek istiyorum. Çerkez Nart mitolojisi bir mitolojidir, destan değildir. Dolayısıyla bu konuya Nart destanları bağlamında bakan herkes kategorik olarak yanılmaktadır. Bu bir. İkincisi, Türk toplumlarının hiçbirisinin bir mitolojik teksti, mitolojik külliyatı yoktur. Türk toplumlarının mitolojisi olmaz, destanı olur. Dolayısıyla Çerkez Nart mitolojisi de bir destan değil, bir mitoloji olduğu için hiçbir Türk toplumunun, buna Karaçaylar da dahil, Çerkez Nart mitolojisiyle bir alakası yoktur. Bir diğer konuda bir mitoloji bir halka ait olur. Yani bu daha çok sosyolog yaklaşımıyla Kafkasya'da yaşayan her halk geldiği yerden bir şey getirmiş. Çerkezlerin Nart mitolojisiyle ilgili de bir şeyler katmışlar. Sonuçta Nart destanları, ki destan değil bu bir mitolojidir, ortaya çıkmıştır tezi ya, yanlış. Böyle bir şey yok. Ya. Bu bir e, aşure çorbası değil. Yani mitoloji bir toplumun bir mitolojisi olur. Yani bir mitoloji bir topluma ait olur. Başka toplumlar ondan etkilenir ya da etkilenmez. Örneğin Sümer mitolojisi diye bir mitoloji vardır. Bu Sümerlere aittir. Sonradan gelen Babiller bu mitolojiyi devralmışlar. Eklemeler, çıkarmalar yapmışlardır. Panteon'daki tanrı isimlerini Babilce'ye çevirmişlerdir vesaire. Ama özünde bu Sümerlere aittir. Çerkez Nart mitolojisi de bir mitoloji olduğu için Çerkezlere aittir. Bunu biz kitaplarımızda ele aldık. Bir tartışma olarak bazı kitaplarda George Dumézil'e karşı eleştiri yazarken Hint-Avrupacı ekole karşı ya da Türkologlara karşı. Öte yandan Kafkasya'da yaşayan Türk toplumlarının ne bir mitolojik teksti ne de bir destan teksti yoktur zaten. Yani Karaçayların kendilerine ait bir destan teksti bile yoktur.
Kaldı ki Nart mitolojisi destan olmadığı için ve Karaçaylar Türk toplumu olduğu için ve hiçbir toplu, Türk toplumunda mitolojik bir metni olmadığı için yani Çerkez Nart mitolojisine Karaçayların bir dahli olması teknik olarak da mümkün değildir. Türk toplumlarına ve ellerindeki destan tekstlerine bakarsak, mitoloji değil bu arada, destan tekstlerine bakarsak, işte Oğuzname, Türeyiş, Alper Tunga gibi destan tekstleri vardır. Bunların büyük bir kısmı da aslında Türklere değil İranlara aittir. Yani Oğuzname'deki Oğuz, yani öküz, kutsal öküz gibi e, kurucu babalar e, Avesta'dan gelir. E, Türkler biliyorsunuz ilk kurdukları devlet Göktürkler, Uygurlar resmi olarak Mani dinine almışlardır. Yani İran kökenli bir peygamber Babil'de doğmuş. Babil'i İranlar, Akamenitler fethettikten sonra orada doğmuş, orada büyümüş bir peygamberin Avesta, yani bir önceki peygamber Zerdüşt'ün de kitabından birçok metni alarak bugün bizim teknik olarak Gnostisizm dediğimiz felsefi ekolü din haline getirmiştir. Bunu Hindistan'dan eski Türk coğrafyasına kadar birçok yerde propagandasını yapmıştır ve sonunda Uygurlar, devamında da Göktürkler bu dini resmi olarak almışlardır. Dolayısıyla Uygur kökenli, Göktürk kökenli olan o bütün o destan dedikleri, mitoloji olduğunu iddia ettikleri şeylerin hepsinin ana kaynağı Mani dinidir. Mani resmi dininin öğretileridir. Biraz daha kaşırsanız Avesta'dır. Biraz daha bakarsanız Çin'dir. Biraz daha bakarsanız Budizm'dir. Dolayısıyla Oğuznameler, Alper Tungalar, Türeyiş destanları özgün Türk kültürünün ürünü de değildir. Yani bir kültürleşmeyle başka toplumların dinini, kültürünü alarak kendi diline çevirdikleri, kendilerinden de bir şeyler, bir şeyler kattıkları metinlerdir. Zaten Oğuzname'yi de yazanlar Soğutlardır. Soğutlar da İranlardır. Yani destanları bile <laughs> yüzde yüz kendilerine aittir. Kaldı ki Kafkasya'da yaşayan Türk toplumlarının, örneğin Karaçayların kendilerine ait bir destan teksti de yoktur. Kaldı ki mitoloji, yani Çerkez Nart mitolojisi. Bu tabi profesyonel, profesyonellerin üzerine konuşması gereken bir konu. Bir kere Çerkez Nart mitoloji ayrı bir şeydir, destan ayrı bir şeydir, tarih ayrı bir şeydir. Bu üç şeyin ayrımını bilmeyen e, amatörlerin yazdıkları makaleler, işte onların Wikipedia'ya yükledikleri şeyler e, üzerinden e, bazı tartışmalar yürüyor ama Çerkez Nart mitolojisi saf bir mitolojidir. İnsanlık tarihini Mısırlılar üçe ayırır. Mitolojik çağlar, destan çağları ve tarih çağları diye.
Ee, yine İran'da da mitolojik çağlar, destan çağları ve tarih çağları olmak üzere bu müktesebat üç dönemde yazılmıştır. Yunan mitolojisine de dikkatli baktığınızda mitolojik çağlar, destan çağları ve tarih çağları olmak üzere üçe ayrılır. Dolayısıyla daha profesyonel, daha işi bilen kişilerin, e, mesela Mısırlı Rahip Manetho'nun yazdığı e, e, Mısır adlı kitapta bunu net bir şekilde yazmıştır. Sonra aydınlanmayla birlikte bu yaklaşım İtalya'ya gitmiştir. İtalya'da Vico, Giambattista Vico Yeni Bilim kitabında mitolojiyi, destanı, farkını tartışmıştır. Biz de kitaplarımızda bu konuları tartıştık. Şunun iyi bilinmesi gerekiyor. Çerkez Nart mitolojisinin destan değildir bu. Mitoloji ile destanın farkı şudur. Mitolojik çağlarda saf bir antropomorfik ırk yaşar. Destan çağlarında bu ırktan bazı erkekler ve kadınlar insan ırkından birileriyle evlenir ve melez bir ırk ortaya çıkar. Bunlara kahramanlar denir. Gılgamış gibi mesela. Annesi Anunnaki'dir, babası bir rahiptir. <clears throat> Buna destan denir. Tarih ise bildiğimiz Sümerlerin yazıyı icadından sonraki şeydir. Dolayısıyla hiçbir Türk toplumunun mitolojik metni ya da teksti yoktur, elimizde yok. Olsa yazılı halde olur yani. Türklerin destanı olur, mitolojisi olmaz. Kırgızlar da öyledir, Kazaklar da öyledir vesaire. Kaldı ki Karaçayların bir destan teksti de yoktur. Yani profesyonel anlamda söyleyeceksek, kahramanları vardır, onları şarkılar yapmışlardır, ona bir şey diyemem. Destanı bile olmayan Karaçayların Çerkez Nart mitolojisine sahip çıkmaları bu, bu bir komedidir, yani komik bir şey. Bu Çerkez atına sahip çıkmak ya da Çerkezkaya sahip çıkmak gibi bir refleks herhalde. Yani sonuçta yüzlerce yıl yüksek Çerkez kültürüyle iç içe yaşayınca onlar da bazı şeyleri kendi dillerine çevirmişlerdir. Olur yani böyle kültürleşmeler ama biz birçok kitap yazdık. Yani bu mesela İran ve Çerkez mitolojileri üzerine etüt var. Sonra beş mitolojide Ölüler Ülkesi Kafkasya var. Bu kitaplar biraz da profesyoneller için. Mesela burada Hint-Avrupa tezlerini eleştirdiğimiz kayıp kitap Vezirmes ve Ramayana var. Bu Troya'nın Çerkezyalı müttefikleri var. Yani Troya Savaşı'na destek olan kabilelerin Çerkezya ile olan akrabalıklarını. Ama asıl önemli olan bu. Yani Çerkez ve Mısır mitolojilerinin kadimsi. Burada biz şunu Mısır papirüslerine dayandırarak Nart isminin, Nart mitolojisinin daha e, Türkler tarih sahnesine çıkmadan önce Kafkasya ile ilgili olduğunu zaten tespit ettik, yazdık yani. Aynı şey Hint Avrupalılar için de geçerli, yani Asetinler için de geçerli. Bu metinlerde Kafkasya'nın hangi papirüste haritalandırıldığını, Nart isimlerinin nerede geçtiğini, eski Mısırların Nartları aynı bizim tanrılar mitolojik, antropomorfik yani Tapelte gibi gördüğümüz gibi gördüklerini, konuyu da Kafkasya'ya bağladıklarını uzun uzun anlattık. Yani müstakilen kitap yazdık. Bunun için bizim Wikipedia'ya girip veri eklememize gerek yok. Türk Wikipedia'nın Türkçesi zaten çetelerin elinde. Yani hani öyle bilimsel bir değeri yok. Irkçı, faşist böyle gruplar çökmüşler. Bir yerlerden bir şeyler yapıyor. Çok onu ciddiye almamak gerekiyor ama Çerkezlerin şunu bilmesi gerekiyor. Çerkez Nart destanı diye bir şey yoktur. Çerkez Nart mitolojisidir bu. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla buna kim ki Nart destanı diyorsa bilmiyor demektir konuyu. Bu bir destan değildir. Bu bir mitolojidir. Bir mitoloji bir halka ait olur. Zaten Kafkasya'da yaşayan Türk toplumlar oraya gelmeden binlerce yıl önce, Hint Avrupalı toplumlar oraya gelmeden yüzlerce yıl önce Mısır papirüslerinde Nartlar isim isim, Nartların adı, bulundukları yerler isim isim, hangi kentte oldukları, hatta Mısır'da da Nart isminin kullanıldığını, Mısır tapınaklarının kutsalın kutsalı denilen yerinin de Nart adıyla anıldığını, işte Nart ağacını bildiklerini vesaire vesaire bu kitaplarda biz yazdık. O e, kitapları okursanız, yani bulunabilir herhalde piyasada. E, bugünlük ben sadece şunu söylüyorum. Çerkez Nart destanı diye bir şey yoktur. Çerkez Nart mitolojisi diye bir şey vardır. Bu sadece Çerkez halkına aittir. Çünkü bir mitoloji sadece bir halka ait olur. E, öte yandan hiçbir Türk toplumunun mitolojik bir metni ya da teksti yoktur. Türk toplumunun mitolojisi olmaz, destanı olur. Kafkasya'da yaşayan Türk toplumlarının ise büyük oranda destan tekstleri bile yoktur. Kaldı ki mitoloji yani. Böyle bir durum var. Bu konuda e, önümüzdeki kısa sohbetlerin birisinde Hint Avrupa tezlerini de ben, yani Dumezil'de başlatılan tartışmayı da ele almayı düşünüyorum. Bugünlük bu kadar, hani bir girizgah olarak yeter diye düşünüyorum. Görüşmek üzere.